It told me. Ayet dedi bana. Recite, reading yazı okumak ama bu recite ezbere bir şey okumak veya ayet okumak. Recite me, oku beni. And consider, düşün. My meaning, manamı. Carefully, dikkatlice manamı düşün diye ayet dedi. So, şimdi buna bağlıyor bu so, böylece. So I entered. İçeri girmek demek. I entered the observatory. Gök alemini inceleme laboratuvarı yani rasathane. So I entered the observatory of the verse in Surah El-Nur. Nur suresindeki ayetin rasathanesine girdim. God is the light of the heavens and the earth. Allah yer ve göklerin nurudur. Nuru semavati vel ard. To the end of the verse. İlâ ahiril ayet. Ayetin sonuna kadar. To the end of the verse. Nur suresi otuz beşinci ayet. Girdim rasathanesine and looked. Baktım. Through. Bir şeyle bakıyor. Dolayısıyla bununla geliyor. Mesela with demiyor. İle demiyor. Çünkü ile araç yapıyor ama bu içinden bakıyor ya. Bu through zaten içinden manası da veriyor. İçinden bakarak geç. I looked through the telescope of belief. İman dürbününden baktım. Türkçe'de öyle diyor ama dürbünüyle baktım diyoruz biz. Aslında dürbününden baktım. To the most distant, en uzak levels of the verse. Ayetin en uzak mertebelerine iman teleskobuyla baktım. For us, God suffices. Ayette o. Hasbunallah. Then sonra through the microscope of the insight of belief. Insight basiret demek. İman şuuru diyordu. İçgörü, basiret. İman şuuru mikroskobuyla. İman basireti mikroskobuyla. Sonra at its most subtle mysteries. Bu sırlar demek. Subtle ince demek. Most en manası veriyor. Onun en ince sırlarına iman şuuru mikroskobuyla baktım. And so, bakın virgül var. Dolayısıyla bu tarafa yaslanmıyorum. Öbürünün başına koyuyorum. And so ve gördüm the following. Şunları gördüm. Mütakip şeyleri. Gördüm. Şöyle ki diyoruz biz. Ama şöyle ki işte the following deniyor İngilizce'de. Evet, burada cümlelerin dizilimi bize bol bol kelime öğretiyor. Şimdi kelimeleri kuru öğrenmek akılda kalıcılığı çok zayıf. Ama kelimeleri bir hikayenin içinde, bir mananın içinde hatırlanılması çok daha kolay oluyor. Şimdi bu metinle beraber Allah'ın izniyle ne alabilirsek o hakikat de arkasında ruhumuza akıyor zaten. Mirrors, aynalar. Mirrors, pieces of glass, transparent things and even bubbles. Baloncuklar demek bu. Hatta baloncuklar. Yani aynalar, cam parçaları, şeffaf şeyler, hatta baloncuklar show. Çoğul oldu buraya kadar özne. Tekil olsa shows değil show. Gösterir geniş zaman. The various, çeşitli, farklı farklı. The various hidden beauties of the sun's light. Güneş ışığının farklı gizli güzelliklerini. Bakın şu farklı, bu da Gizli demek. Hidden. Bu da güzellikler. The various hidden beauties of the sun's light. Sonra bakın bu of yine buradaki of. The various hidden beauties of the seven colors of its light. Elvanı seb'a dediği şurası da yedi renkler. Yani ışığındaki yedi rengin gizli farklı güzelliklerini ve güneş ışığının farklı güzelliklerini gösterir diyor. Bu ışıklar. İşte bu parçacıklar daha doğrusu. Evet, bu günlük hayatta da görüyoruz biz. Nehirin üzerindeki bubbles'lar, kabarcıklar, yerdeki cam parçacıkları, şeffaf şeyler güneşi hakikaten farklı gösteriyor. Bu bir gerçek. Yani kimsenin itiraz edemeyeceği bir gerçek. And through their disappearance. Disappearance kaybolmak demek. Appearance görünmek demek. Bakın dis and appearance. Görünmek, kaybolmak. Onların kayboluşu, their disappearance and renewal. Yenilenmesi, tazelenmesi, renewal and different capacities and refractions. Farklı yetenekler ve kırılmalar. Işığın kırılması buradaki refraction, ışığın kırılmasına ait bir kelime. They renew that beauty. O güzelliği yenilerler. And with their reflections, reflection yansımak demek. İkinci bir manası var. Tefekkür. With their reflections, onların yansımalarıyla they display, display, show. Bakın şunun ikiz kardeş. Display and show yani gösterirler. The hidden beauties and loveliness of the sun and its light. Yukarıda dedi bakın aynı denklem geliyor. İspat kitabı olduğu için tekrar tekrar geliyor. Güneş ve onun ışığı. Işığının loveliness, hoş ve gizli güzelliklerini gösterir. Şimdi bu metafor yani buradan hakikate geçiyor şimdi. In the same way, aynı şekilde. In exactly the same way. Tamamen aynen böyledir. Tıpkısının aynısı. In order to bir daha geldi. Tek tek görmüyorum bunları. Bakın in order yok. Üçünü bir arada görüyorum. Burada kırmızı rahat görüyorum ama normal bir kitap okuduğumda da yine algılamam kolaylaşıyor. In order to act, davranmak, hareket etmek için. As olarak. In order to act as mirrors to the sacred beauty of all beauties, one of glory, the pre-eternal and post-eternal sun. Ezel ve ebed güneşi olan Cemil-i Zülcelal'in. Türkçe'de öyle akıyor. Bakın burada diyor ki şu Cemil all beauties, one of glory, Celal. Cemil-i Zülcelal. Celal kudret sahibi bir güzelliğin, kutsal güzelliğinin aynaları olarak davranırlar, hareket ederler. Sonra takviye ediyor. The pre-eternal and post-eternal. Ezel, ebed sultanı. Şey güneşi daha doğrusu. Bu ezel, bu da ebed. Eternal sonsuzluk, eksi sonsuz artı sonsuz. Aynı şekilde de davranmak için. And to the. Bakın yine in order to, in order to. Bu to onun to'su. To everlasting loveliness of his most beautiful names. Esmail Hüsna bu şekilde ifade ediliyor İngilizce'de. His most beautiful names. Yani Esmail Hüsna'sının hoş, everlasting kalıcı.
Daimi olan, sonsuz olan, everlasting ve ahiretin ispatı da buna dayanıyor. Bu dünyada sınırlı tecelli ediyor bu Esma-i Hüsnalar ama sonsuz bunlar. Bunlar tecelli etmeksizin olmaz. Onun için zorunlu olarak ahiret var yani. Sonsuz tecelli edecekleri yurt var. Sonra and to renew, yine aynı to, bakın, in order to renew, yine yenilemek için their manifestations, tecellilerini onların, these beautiful creatures, bu güzel mahlukların, these lovely artifacts, artifacts şaheser, bu sevimli, bu hoş şaheserleri, these exquisite, exquisite beings, bu da fevkalade, harika mahlukları, beings, creatures eş anlamlı bunlar. Bu fevkalade güzel mahlukların, şaheser eserlerin ve güzel mahlukların onların tecellilerini yeniliyorlar. Ama gelip gidiyorlar. Arrive, varmak, depart, gitmek, ayrılmak. Without stopping, durmaksızın gelip gidiyorlar. Bu denkleme uymuyor işte burası. Powerful proofs, güçlü deliller are expounded, izah edildi. Expounded in detail. İkisi beraber geziyor. Bu da mesela in detail. Ayrı yazılıyor fakat aralarında boşluk var. Ben ikisinin beraber oldum. Sesini de aynı yere koydum mu bu detaylı demek. Türkçe'de zaten tek kelime. Detaylı. Detaylı diyeceğim zaman hep in detail. In the Risale-i Nur. Risale-i Nur'da detaylı olarak güçlü deliller izah edilmiştir. Ki that demonstrate, show, display, demonstrate, demonstrate sunmak manası da var. Yani gözler önüne sermek, umumun nazarına sunmak manası var ama göstermek. Demonstrate that gösterir ki these beauties, bu güzellikler, apparent on them, onların üzerinde görünen bu güzellikler, şu fiil belong not to them. Belong to ait olmak, burada onlara ait değildir. Onların üzerinde görünen güzellikler. Fakat dır. Signs, işaretler, indications, alametler, flashes, parıltılar and manifestations, cilveler, tecelliler. Bakın neyin tecellileri bunlar? Neyin parıltısı, neyin alameti, neyin işareti? Of. Of and transcendent, aşkın demek. Transcendent, mücerret. Sacred, münezzeh. Burada mücerret ve münezzeh bir güzelliğin tecellisi onlar. Parıltısı, işareti, alametidir. Ki onlar a transcendent sacred beauty which, virgül yok, which wants to become manifest. Tecelli olmayı arzu eden sonsuz, mukaddes ve mücerret bir güzelliğin tecellileridir. Celle Celaluhu. These explanations begins, başlar, bu izahlar başlar by saying that, diyerekten three of those proofs, o delillerden üçü have been mentioned, zikredildi, briefly, briefly kısaca, öz olarak and most reasonable, çok makul bir şekilde, akla uygun. The treatise, ilmi makale demek ve risaleler kesinlikle ilmi makaleler bunlar. Delillerle sağlam zemine oturan, bu yazıları düzenli okuyan bir insanın muhakemesinin, ifade gücünün artacağı tescilli bir vaziyet. The treatise, risale, leaves in amazement. Amazement hayranlık demek. Yani hayrette bırakır.
Risale. The treatise leaves in amazement everyone of a fine perception. Yani basiret ehli olan herkesi diyor. Everyone. Herkes ki güzel algılayabilen yani. Perception beş duyu organıyla algılamak. Zevki selim sahibi dediği Türkçesinde fine ince demek burada. Yani ince algılara sahip olan herkes hayrette bırakır onları diyor. Who sees it. Evet, onu gören zevki selim sahibi herkesi hayrette bırak. Burası. So that böylece in addition to benefiting from it, benefit fiil ve isim ne olursa olsun from'la geziyor. Bakın önceki videoları da ben de takip ediyorum, tekrar dinliyorum ama şaşmıyor. Bunları belli bir süre bu şekilde tekrar edip algılıyoruz. Sonrasında ihtiyaç kalmıyor zaten. Bir şeyden istifade etmek demek. In addition to benefiting from it themselves, kendileri bizzat ondan istifade etmelerinin yanında they find it necessary, onu lüzumlu buluyorlar. They find it, onu, onu gerekli, lüzumlu buluyorlar. To try to allow others, diğerlerine sağlamak için, vermek için. Allow, izin vermek, vermek manaları da var. Diğerlerini de vermeyi lüzumlu görüyorlar. Ne için? To benefit from it. Ondan istifade etmeleri için. Bakın to burada, in order to aynı. Anyone whose mind is not rotten. Rotten çürümek demek. Aklı çürümemiş, kalbi bozulmamış. Corrupted bozulmak, bu çürümek. Corruption var, yolsuzluk o da. Corruption bozulmak çünkü o da. Corruption aynı kelimeden geliyor. Yani kalbi bozulmamış, aklı çürümemiş. Demek ki bu fakülteleri insanın bozuluyor ve çürüyor. Sahip olduğumuz Allah'ın en büyük nimetleri. Bunların bakımını da bu nurlu hakikatleri okuyarak sağlamak lazım biiznillah. Anyone whose mind is not rotten and heart not corrupted will appreciate, takdir edecektir. Admire, hayran olacaktır. And recommend, tavsiye edecektir. Recommend the five points explained in the second proof. İkinci delildeki izah edilen beş noktayı, beş meseleyi tavsiye edecek, hayran olacak, takdir edecektir ve haykıracaktır diyor. Bu will yardımcı fiili hepsini besliyor. And will exclaim ve haykıracaktır. Maşallah, barekallah, will perceive and affirm. Affirm onaylamak, perceive algılamak. Onu idrak edecek ve onaylayacaktır ki it is a wondrous marvel. Harika bir mucize olduğunu onaylayacak ve idrak edecektir. Ki o yine will exalt, yüceltecek his apparently lowly and wanting being. Want kelimesi I want to fiil ama isim halinde eksik, kusur demek. Yani kusurlu varlığını, düşük ve kusurlu ama zahiren. Zahiren veya görünen diyordu. Fakir ve küçük görünen varlığını. Evet ama zahiren insanın kaportası öyle ama manası Celle Celaluhu bir türe denk yaratmış yani. Kusurlu ve düşük görünen varlığını yüceltecek. Rabbim bu yükselişi gerçekleştirme yollarını ilham buyursun her birlerimize. İngilizce öğrenmek mi? Bu şekilde elhamdülillah, yani İngilizce değil, İngilizce gölgede kalıyor. Bu donanım, motivasyonla da İngilizce zaten çok basit duruma düşüyor yani.